Bugün size Katerina Köşkü'ne geldik. Kars'ta herhalde, Kars'ın yakınlarındayız. Ve giriyoruz arkadaşlar. Cinli minli diyorlar. Oğlum tuvalet kesin bura tuvalet.
Salonu manzaraya değil ormana yakın alan.
Kilise olabilir mi ya? Ben şuralara.
Duvarda ormanda duvarda fazla tarih olan beton kullanılmış. Betonlar arasından suyu böyle
Arkadaşlar. Evet. Bura böyle. iki bin yirmi dördün onuncu ayının yirmisi. Oğlum buradan bütün yer gözüküyor. <laughs> Anne. <laughs> Seni seni bir şey zannettim. <laughs> Evet. <laughs> Kaçacaktım.
Şey yapacağız mı?
Çok bol var.
Hiç manaya yok. Olabilir mi? Belki o asfalttan buraya geliyor.
Beyler.
Neyse, bildiğimiz olsa da kötü de olsa bildiğimiz olsun. Yani altı yedi on küçük diye. Tam o virajda.
İçeride bir sürü oda var.
Bak giderken mutlaka K K Uğurlu'ya ani harabelerini dinleyin. Orada diyor Alparslan'ın yaptırdığı cami var.
Şey buraya gelirken şey dinledik biraz. Dediğim gibi adam hoca şey yapmış.
Evet.
Köşk. Bura köşk değil oğlum, korku evi.
Direkler diye düşündük ki oradaki direkler.
O direkt. Evet.
Atın birisi.
Orası olur.
Baba az önce annemi cin zannettim. <laughs>
Benim telefonum. Benim telefonum. Gel oğlum. Hadi gidiyoruz.
Vay anasını. Oğlum üflesen yıkılacak ama. Bir Arapça yazısı yok buranın. <laughs> Bu video bu kadardı. <laughs> Görüşürüz. Bye bye.